Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte galiba yanlış hatırlamıyorsam Mehmet'le sadece drop silahlarıyla oynadık diye bir videoda atmıştım. Arkadaşlar size dün geceden bir bahsedeyim. Şimdi ben dün gece işte ilk defa canlı yayın açmaya çalışıyordum. Tamam mı? İşte ne oldu, kamera falan dedik. Onları işte yaptık. İyi, iyi yaptık. 3 saniyeliğine yüzüm gözüktü. Ben bir tedirgin oldum. Yani bayağı bir uğraşmadım da zor buldum silmeyi. Arkadaşlar bir de ben canlı yayın yapmaya çalışmam. Yapmaya çalışıyorum sandım, maske takarım. Neden söyleyeyim mi? Yüzümü henüz göstermek istemiyorum. Hazır değilim. Tamam, yüz göstermek normal bir şey ama hazır değilim. Şimdi tek takımlı mı? Arkadaşlar tek oynayacağım. Yani takım arkadaşım da olmayacak. Görüşürüz. Şimdilik modu seçeceğime başlayacağım. Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Galiba öncekinde tava yapmıştık drop silahlarından. Yani zor durumda. Zor durumda işte en zor durumda tabanca kullanacağım yani. Tabanca alabilirim. Onu size söyleyeyim, tabanca kullanabilirim sadece. Görüşürüz. Şimdi kesip başlıyorum. Arkadaşlar nedense elime tava vermişler. Silah almak istiyordum da tava vermişler.
صبر والله القديم الجديد ما استخدمته كثير.
Arkadaşlar sadece drop silahlarıyla oynayabileceğim için işte kuntumu bir yere atladım.
كان المترا
Yani hiç kimse olmayacağını düşünüyorum.
سمعت
İstemeden de takımlı mod giymişim.
شاشة.
Ben tekli yaptım diye hatırlıyorum da takımlı girmişim. Neyse biz böyle de idare ediyoruz.
لا لا يا عم.
Vallahi arkadaşlar isteyerek yapmadım. Arkadaşlar yine gelen özellik sayesinde alabilirim ha. Groza sete alabilirim 40'a. Arkadaşlar kitmit alabilirim, bir de tabanca alabilirim, bir de tava falan alabilirim. Ona en zor durumda kalmış eşyaları. Çok saçma. <laughs> Görebiliyorum ama alamıyorum. AKM. Güzelimden bir AKM. Arkadaşlar istemeden aldım. At. İstemiyorum. Arkadaşlar mermisini alabilirim, neden söyleyeyim mi? Çünkü oğlum drop silahlarını yani sanki oyun çok mermi veriyor.
Aha arkadaşlar. Araba bulduk, az kalsın. Geçiyorduk. Neyse, araba bulmamız iyi bir şans.
Marked a location.
Drop çıkarsa alırız. Bence arkadaşlar artık bu oyunu arkadaşlar korktum ya. Ne kadar alalım da çatı çıkmıyor ya. Şu an hiç çıkmıyor dedim. Çok saçma ya.
Tik iki.
Güzelim silahlar var ama alamıyorum ya. At şu 9 mimiydi. Çok saçma aga. Görebiliyorum ama dokunamıyorum.
I got supplies.
Güzel şey çıktı. Ya bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Görebiliyorum ama dokunamıyorum. P90 gözünü seveyim gelme. Arkadaşlar vallahi drop mu hiç düşmüyor arkadaşlar. Ya ben hala bir şey bulacağım. Tam ben biraz bekliyorum çünkü çok kötü oldu biraz. Görüşürüz. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi biraz Mobile Legends Bang Bang oynayak ha. Lan şerefsizler direkt sıkıyorlar. Aa ne oluyor, uçuyorum. Mobile Legends Bang Bang'e hoş geldiniz arkadaşlar. Aa. Anladım, ben yumrukçuyum. Arkadaşlar Mobile Legends'te de PUBG Mobile'de de yakıncı olmak çok kötü bir şey. Döverim ulan hepinizi. Döverim ulan hepinizi. Nerede? Ulan siz kimsiniz?
Ömer.
Coming at.
Tamam arkadaşlar, ben mavi kırmızı özür dileriz yani. Biz size saygısızlık yapmak istemedim. Arkadaşlar öldük ya. Tekrar doğacak mıyım? Ya. Bu ne ya? Neyse tekrar gideceğim arkadaşlar oraya. Arabayı da kaybettik. Neyse diyeceğim de. Ben neden çatıya atladım? Neyse. Aa! Arkadaşlar galiba öldüğüm yeri buldum. Arabam doğru mu? Yok, başka bir araba. Tekrar girmeyi deneyeceğim. Ben oraya gidene kadar da siz alttan bir like atmayı unutmayın. Bir daha abone olmayı unutmayın. Çok boş geçti ya. Arkadaşlar bakın bakın araba mor. Ben tekrar gitmek istiyorum. Arkadaşlar bu benim araba. Kaç tane adam gelmiş ya. Arkadaşlar drop iniyor. 40 yılın başında drop iniyor. Koş. Arkadaşlar drop çıktı. Evet be, evet be. Şunu vuran tüm tüy olalım. Arkadaşlar sonunda ya. Neyse kimin olduğu yere gidelim. Ve mermi değiştirme time. Mermi değiştireceğim.
Bueno oynayın değil mi?
Arkadaşlar biraz çatışma artık gidebileceğiz. Yani videonun 7 dakikası boş geçti. Help! İki numarayı da kurtarırsak sonra çatışmaya gireriz. Ben videonun başını yani söylerim sonra 8 dakika falan. Lan lan!
Laptop geldi.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Ben de diyorum bu nereden vuruyor bana?
Oğlum maçta olsun.
Neyse. Trel bitirecek mi işlerini? Hayır hayır hayır. Neyse loot aldık en azından. M416 bırakalım. Bakalım bunun lootuna da bakalım. Bir tane ses olabilir. Bak 3x gider. 3x'i kullanabilirim. Arkadaşlar ne çalışmaydı be. Anda arkadaşlar bir tane daha drop iniyor. Hadi ona da gidelim. Lamborghini'ye kadar az kalmış da hadi inşallah gider diye umuyorum. Bizim araba değil ya. Evet bu bizim araba değil. Onların bizim araba bu kadar hasar almadı ve bu arabada kalmamıştı. Geçmedik değil mi lan drop'u? Drop'un sesi gelmesi gerekmiyor mu? Düştü galiba. Dümdüz. Heh. Arkadaşlar düşmüş. Arkadaşlar yakında düşmüş bulunmaktadır. <clears throat> Sayın yolcularımız. Sayın izleyicilerimiz daha doğrusu. Hadi belki AVM bir ihtimal kullanırız.
Sayın yolcularımız, kaptanınız şu anda Lan! Aga be arkadaşlar, öldük. Bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.